Ha ya ben ben.
Hadi çabuk. Hadi. Evet.
Onun şeyini bulmam lazım onu.
Ha, Ereğli'nin üstünden karga geçiyor karga.
O değil o.
O değil. Hocam
Masa üstünde bardak, masa üstünde bardak yuvarlak. Tır yuvarlak yuvarlak, tır yuvarlak İstanbul'un kızları, İstanbul'un kızları tombalak, tır tombalak, tombalak, tır tombalak. Bulamadım ben de ya.
bulamadı. Tamam yeter, bu kadar yeter. Başka şey çal. Başka bir şey.
Bir şarkı vardı ya.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Onu biliyor musun?
Bilen bilen kişi yok işte, sözleri yok.
Tamam söyleyeceğim işte.
Tamam.
Bak geldi esas sanatçı bu İsmail bu.
Ben söyleyeceğim.
Bak bak geliyor.
Kaç
Ha? Ha? Bilir bak bu biliyor. Hemen yakalıyor.
Hay hay.
Adamsın.
Nasıl onun girişi? Giriş nasıl onun? Sevmekten kim utanır?
Ben kim usanır?
Sevmekten kim utanır?
Evet.
Çekim yapıyor.
Evet.
Aynen.
Evet bu Ahmet Özhan.
Hangi gönül usanır? Ah, sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim,
Yemin ettim.
kaç gönüle değildim. Sensiz yapamıyorum.
Anlıyorum.
Ah, bak yine geri gel. Bir daha.
Mükemmel.
Kaç kere yemin ettim,
Nereye yemin ettim?
kaç gönüle değildim. Sensiz yapamıyorum.
Evet.
Bak yine geri gel. Abdullah İnceses'in şarkısı vardı senin İsmail. Neydi? Abdullah İnceses.
Mükemmel. Erik Dalı Gevrektir çalabiliyor mu?
Abdullah neydi?
Hadi. Ha. Ha. Senin şarkın işte.
Bu ne sevda, bu ne ısrar.
Erik Dalı Gevrektir.
İsmail, bu ne sevgi, bu ne ısrar.
Talat senin şarkın bu.
Bu ne sevda, bu ne ısrar.
Erik Dalı Gevrektir hadi.
Bir şarkı.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrek, aman da basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Gevrektir, erik dalı gevrektir. Basmaya gelmez, ama basmaya gelmez.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Eller nasıl diller, derse desinler, yesinler.
Elin kızı naziktir, elin kızı nazik, aman da öpmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Naziktir, naziktir, neye gelmez.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Yesinler, yesinler. Adamsın.
Düşündüm, aklıma gelmiyor.
Adam, adam.
Eyvallah abi.
Hadi bakayım çıkın yirmişer lira. Camiye yardım.
Camiye geldim.
Cami Yaptırma Derneği.
Bak reklam ya.
İstanbul sokakları.
Hadi İstanbul sokakları. Evet, evet.
Gel bak.
Ferdi Tayfur.
Bu ne sevgi bu ne ızdırap.
Gel gel.
Nasıl onun başı nasıldı?
Oo. İstanbul.
Söyleyin sevgiler.
İstanbul sokakları. Beni ağlattılar İstanbul sokakları.
Neyse, unuttum da bir Bu ne sevgi alırsa.
Hmm. Hmm.
Söyleyin sevgi.